Alo! Ya neden bu şekil beni bu paralarla muhatap ettiriyorsunuz? Ne kadar istiyorsun? üç yüz bin mi? <laughs> üç yüz bin mi? Ben üç yüz bine bakacak adam mıyım? Şoförü gönderiyorum sana. üç yüz bini direkt getiriyor. Beni bu kadar küçük paralarla muhatap ettirmeyin. Ben üç yüz binlik adam değilim ya. Gönderiyorum şoförü. Ya boş muhabbetler ya. Bu nedir ya?
Semih abi bir on lira versene be. Döner yiyeceğim.
Kasa boştur. Bak. Sen az evvelki muhabbeti değilsen halk bizi yanlış tanımasın diye. Kur'an-ı Kerim hiçbir şey yok. Al bak, kimliğim eskidir, kimliğimi değiştirmeyen. Oğlum üç yüz milyarı bir arada görmemişim, ne on milyonu? Hiçbir şey yok. Şarj vereyim takılsın.
Ya sen ne tırrek bir adamsın ya. Yok üç yüz milyarlık adam değilim. Yok beş yüz milyarlık adam değilim. Yok şoförümü göndereceğim. Ulan hani şoför? Senin eşeğin yok eşeğin. Hani şoför ben niye görmüyorum? Ben körüm.
Oğlum şiir gibi küfür atsan. O gözü çıkarıyorum senin ha. Çık dükkandan. Çabuk çık dükkandan. Kovuyorum seni. Kovuyorum seni.
<laughs> Hele tipe bak hele tipe tipe. Ben zaten yan tarafta çalışıyorum. Sen kimi nereden kovuyorsun? Hele bak sahte şarj kullanayım. üç yüz milyar.
Oğlum bu çocuk benim elemanım değildi.